Mekkeli müşrikler Rabbi Muhammed'i terk etti, ona darıldı deyip dururken Duha suresi iner. Öyle ki Allah sözünü pekiştirmek için yeminle başlar. Andolsun kuşluk vaktine, sükûna erdiği zaman geceye. Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da. Resulullah sav bu ayetlerle sevinir. Allahu Ekber der. Gönlündeki üzüntüler ve kaygılar söner, sükûna kavuşur. Ama Allah bununla da yetinmez. Ahiret senin için dünyadan daha hayırlı olacak. Rabbin sana verecek ve sen razı olacaksın. Sonra Resulullah'ın geçmişine dikkat çeker. Seni yetim bulup barındırmadı mı? Seni yol bilmezken doğru yola iletmedi mi? Seni yoksul bulup zengin etmedi mi? Mekkeli müşriklerin sözlerine aldırış etme. Allah seni hiçbir zaman yalnız bırakmadı ki şimdi bıraksın. Ey Resul! Rabbinin nimetini anlat, tebliğine devam et. Ben seninleyim. Yalnız mı hissediyorsun? Çaresiz mi kaldın? Şöyle bir içine dön. Gözlerini kapa. Duha suresini oku. Anlamını düşünerek oku. Göreceksin. İçin huzurla dolacak. Rabbinin seninle olduğunu hissedeceksin.